Berat'cığım nereye gidiyoruz? Yolculuğumuz nereye?
Şimdi Nazım Hikmet'in mezarlığını ziyaret edeceğiz. Lubyanka'dan aktarma yaptık. Yaklaşık on iki dakika sonra oradayız. Metromuz gelmek üzere. Kırmızı hattayız. Kırmızı hattayız bugün. Yaklaşık beş altı tane durak var. Metro hafta sonu dolayısıyla biraz kalabalık.
Metromuz geldi. Evet, kadınların yardımıyla mezarlığımızı bulduk.
Burayı bulmak biraz zor oldu. Görevli bizi biraz yanlış yöne sevk etti. Teyzeler sağ olsun yardımcı oldu. Şimdi onları takip ediyoruz.
Ee, Nazım'ın mezarlığını bulduk. Şimdi biraz önce satın aldığımız çiçekleri mezarlığa bırakacağız. Çiçekleri mezarlık girişinden alabiliyoruz. Şöyle yapıyoruz. Gerçekten burada yüzlerce mezarlık var. Ama sanırım ya en çok çiçek olan mezarlık Nazım Hikmet'in mezarlığı. Saygıyla inanıyoruz. Çiçekleri rahatsız etmiyor çok şey. Bunun suyu bitmiş.
Yeni durağımız V D N H. V D N H'da uzay müzesi var. Şimdi oraya göreceğiz. Ünlü heykeller var. Televizyon kulesi de orada. Onu da gezeceğiz şimdi. Hep beraber gidelim.